Arkadaşlar. Bugün sizlerle e, nedense yani hep de şöyle çekmeyeyim dedim yani. Baktım öyle kanala. Bölüm iki var. Bölüm bir var. Bölüm iki var. Hep böyle bölüm üç, bölüm dört gelmesin. Biraz farklı video türü gelsin diye. Ben de bu videoyu çekiyorum. Discord'u arkadan kapatalım. Çok ses geliyor. Şimdi neyse. Şöyle nokta video başladığımızı anlasın. Evet. Bugün yanımızda nasıl hitap edeyim bakayım. R. <laughs> Sorulara başlıyorum. Bu arada arkadaşlar bölüm üçü de çekeceğim. Aha sansür verdi. Başlıyorum. Lan. Oğlum. üç kez sansür ver, delireceğim ya. Neyse o artık anlamıştır. Neyse. Tamamdır. Grammarlı yazan o sana bir şey olmasın. Bu ne ya? Yani en son soru cevap hiç çekmemiştim. Hiç yok hatta kanalımda. Ben de çekeyim dedim. Yakında farklı paşalarda çekeceğiz. Askeri inzibat. Şöyle sor, nedeni nedir? Soralım. Çünkü merak ediyorum. Bir Jack diyor, illa merak edersiniz. Belki trafiği seviyor, belki onu seviyor. Bakayım şunlara. Elit. Tamam, ben direkt anladım. Elit ve branch'tır. Direkt anladım. Direkt anladım. Sansürden direkt, sansür olsa bile anlarım. Şimdi en güçlü ve aktif bulduğunuz, bir dakika, buktuğunuz dedik. Bulduğunuz branş. Oo yoş. Ya off sekiz. Ya bu da takipçim de olsun, sevdiğim birisi. Yani arkadaşlar zın harbiden ha ikiye şaşırdım. Bölüm bire kırk kırk beş gibi öyle bir like gelmişti. Bakayım burada ne yazacak şimdi, yazar. Onu da okuyayım ben. Benim de askeri inzibat bu arada. Evet, güç olarak özel kadar aktif olarak H K K. H K K evet olabilir. Güç olarak ben de yani elit branş olarak askeri inzibat tabii ki de. Herkes bunu biliyor. Şimdi ne diyelim? Size göre diyelim. Bir dakika. Size göre en disiplinli ve saygılı branş. Disiplin de yazalım. Disiplin yazdık. <laughs> Disiplin.
Yani şunu anlayamadım bak, ben şunu çözemedim. Şimdi bir insan serinin ilk bölümünü beğenir. Yani iki üçte artık yok ya bunu başaramamış filan der. Öyle der. Ama baktım bölüm bire kırk beş like, bölüm iki elli yedi like geldi. Yani yakında bölüm üçte çekeceğiz. Ama daha da fazla kişiyle, daha da çok arttıracağız. Şimdi A S ve Ö K K yazdı. Ta'ya ne zaman başladınız? Hmm, bir dakika. Ben başlayalı Ta'ya bu arada arkadaşlar bir buçuk ay oldu. Bir buçuk iki ay oldu. Ya baktım sunucuya giriş yapma tarihi var. M R'de üç dört aydır, üç dört haftadır varım sanırım. Yani bir ay oldu. Zaten orada dokuz aydım. Sonra subay oldum. Sonra eğitimler yaptım. Of üçe çıktım. Şimdi yakın of dört olacağım. Ki nedense subay paneli benim sıfırlandı. Ticket, at, e, ticket açtım hatta. O P M'de iki nokta altı üç milyondu ama silindi. Bunu soracağım. iki bin yirmi bir sonlarına doğru başladım. Ara sıra kamptan ayrılsam da devam ettim. Ama ben de ayrılırdım ya. İlla inaktif alırsın, uzaklaşırsın. Tamam. Başka ne soralım? En çalışkan bulduğunuz, aynen soralım. Umarım sansür atmaz. Ne olur atmasın. Ne olur atmasın. Lütfen. Lütfen. Aha atmadı. Vallahi da atmadı. Ta subayı. Aa benim dışında yazaydım. Bir dakika. Umarım beni demez. Ben de subayım. Bir dakika. Ben derse benim dışımda yazacağım. Demezse sıkıntı yok. Bir de H R soracağım. En çalışkan bulduğunuz H R. Bakalım. Ee, arkadaşlar bakın ben toplam olarak şu kadar soru yazdım. Bak defteri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ya sekiz dokuz tane yazdım. Çok soru bulamadım. Diğerki videomda farklı bir paşayla soru cevap yapacağız. O soru cevapta e, paşaya soracağım sorular ne olsun? Bunu bana sorun. Bu arada görmedi galiba. Aha. Ben siz olduğunuzu diğer subaylar önde. Oo, Veli yazdı. Ya görüyorsunuz. Şöyle sağ ol yazalım. Şimdi ama he, ben H R değilim valla, bunu yazayım. En çalışkan ta generali. Size göre ya bir sansür atma ya. Yani arkadaşlar böyle işte. Yani diğerki soru cevap videosunda, soru cevap iki bö-, so-, e, videosunda paşaya soracağım soruları yorumlara yazın. En çok beğenilen yorumu not alacağım ve onları soracağım. Onu da söyleyeyim. Ve bölüm üçe girmek isteyenler sunucuma girsin. Bak açıklama ve yorumlara sunucunun linkini koyuyorum. Sunucuya giriş yapsın, oradan D M gelsin.
Hatta direkt de, e, sunucuma girmesine gerek yok. Direkt D M'e gelsin, ben sunucuya atarım ona. D M'e gelin. Oyun adınızı yazın. Alırız duruma göre dolmadıysa. on kişi alacağım toplam. sekiz dokuz kişi olabilir. Evet, D M'de olacak çünkü. Bir D M'ye fazla on kişi alınabiliyor. Çünkü yani sekiz soruda bir video en fazla altı yedi dakika sürüyor. O yüzden. Sign up bir pa nok paşa Yiğit Freeze. Başka soru düşüneyim bir dakika ya. Son kez bunu sorayım. Bakmadın ki ben hiç. Bakayım şuradan. Bakılmıyor ki. Şu an General Teyam'da. Ha, bakın şurada. Bakalım. Varsa nedir? Hava kuvvetlerindeydi en son ya. Heke de başvuru sonra görevi. Aa tamam. Anladım. Gelin kapanış yapalım. Heh gel. Nerede yapalım? Bak şurada gel gel yapalım. Şurada aynen. Mis gibi açık bir yer. Oh. Yani arkadaşlar. Şimdi bak ben dokuz soru bulabildim. Yani en sevdiğiniz, bak okuyorum size soruları bakın. En sevdiğiniz branş ve neden seviyorsunuz? En güçlü aktif bulduğunuz branş. Size göre en disiplinli ve saygılı branş. Tarih ne zaman başladınız? En çalışkan bulduğunuz subay ve en çalışkan bulduğunuz general. Görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi diğer ki soru cevap videosunda yazmayı unutmayın. Hangi soruları soracağımı. Bu videoya kaç like atarsanız atın. Bölüm üçte bir iki güne geliyor, merak etmeyin. Görüşmek dileğiyle.